Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük hediyelerini alacağız. Ve ilk Star Drop'la başlıyoruz. Star hediyesi. Yumurtamıza geçelim. Evet arkadaşlar, yumurtayı aldım. Süper Ender. Ah be. Mutasyon geldi. Leon mutasyonu tamam. Hemencik Star hediyesine geçelim. Evet arkadaşlar, Star hediyemizi geçtik. Ender. Para. Hemencik yumurtamıza geçelim. Evet arkadaşlar, yumurtamıza geçtik. Destansı mutasyon yine geldi. Geliyor. Tamam. Hemencik Star hediyemize geçelim. Evet arkadaşlar, Star hediyesini de aldık. Destansı. Green Penny. Tamam, çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar sadece. Bildiğiniz gibi eğer bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Ve bunun için bayağı çaba harcamıştım günlük hediyeleri almak için. Siz de bir like atarsınız yani. Diğer YouTuber'lara atıyorsunuz ama bana atmıyorsunuz. Nedenmiş? Neyse, boş verin. Ve bay bay.